Cesur bebek.
Bunlardan arkadaşlarına da verecek misin?
Çocuk Sapatta ona.
Bir bakar mısın bana? Sen oynatmazsan çocuklara ben de sana almam bir daha o zaman. Bak bakalım. Açalım mı onları?
Açalım.
Hadi açalım baba. Hadi yardım et halası.
Uçak.
Hadi aç onları.
Uçak. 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 Seyirci uçak mı? Uçak mı? Uçak.
Sevdin mi oğlum bunları?
Dedim.
Hadi o diğerlerini de aç.
Oo.
Cesur. Hadi bunları da aç babam. Bak bu, orada ne var? Neymiş oğlum o?
Uçak.
Aa, helikopter var orada.
Uçak.
Bak burada ne var? Bak.
Uş, uçak.
Bak burada ne var? Helikopter var.
Uçak, uçak.
Uçak mı var?
Uçak.
Bu ne oğlum? Tank.
Ve araba. Helikopter.
Cesur. Cesur. Hadi bunların hepsini aç sonra oyna. Hadi sen aç onu.
Uyu, uyu.
Heh. Hadi aç bakalım onu. Aferin oğluma.
Uçak uçuyordu.
Bozuldu mu? Daha sürmedim bile oğlum. Hadi bunu da aç. Bak burada da uçaklar var babam. Al.
Bir başka var mı?
Başka başka bak kamyon var oğlum. Kamyonu da aç bakayım hadi. Bu da uçak.
Uçak var mı? Bak, uçak. Alsana.
Onu da açalım halası. Bunu da aç.
Uyu. Uyu.
Bir bana bak.
Beğendin mi oğlum bunları? Cesur, beğendin mi bunları? Hadi bunları bindir şimdi.
Bir tane. Bir bana bak. Fuş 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 fuş. Alır mısın?
Hadi ver alayım onu, otur.
Bana, bana, bana,
Cesur. Ha, oraya mı otursun oğlum? Hadi sürdür bakayım kamyonu.
bana, bana.
Cesur. Hadi bunların hepsini kamyona koy.
Baba bir tane de varmış. Ben geldim mi?
Beğendin mi oğlum? Güzel mi bunlar? Cesur. Güzel mi bu? Bunlardan arkadaşlarına da verecek misin?
Evet.
Öyle yok ama arkadaşlarına vereceksen alırım, yoksa bir daha almam sana. Tamam mı?
Arkas git.
Arkadaş...
Sen, sen oynama.
Hayır, öyle olursa bir daha almam ki sana.
Sen ama
Cesur, bunları arkadaşlarına verirsen ben bir daha alacağım sana, tamam mı?
git çocuğuna.
Yok, çocuklar o zaman öyle yaparsan yok. O zaman o zaman sana bir daha almam.
Çocuk. Baba çocuk git.
Bir bakar mısın bana?
Sen patla ona. Sana tak.
Bir bana bak. Bir bakar mısın bana? Sen oynatmazsan çocuklara ben de sana almam bir daha o zaman.
Git.
O zaman ben bunların hepsini götürüyorum. Bir daha almayacağım sana. Tamam?
Ay.
Arkadaşlarına verecek misin peki?
O.
Vermezsen almam Cesur sana bir daha.
Git. Ah, babacığım içeri git.
Ha, efendim? İçeri mi gideyim?
Sen annen anne git.
O zaman ben bir, bir daha almayacağım sana. Sürpriz yapmayacağım sana. Sen arkadaşlarına vermiyorsun, paylaşmıyorsun. Sana bir daha almayacağım o zaman.
Ne hayır git.
Ama sen oynarsan arkadaşlarını her zaman alacağım sana, tamam?